Sen de bir laptop kullanıcısın ama laptopundaki bataryanın sağlığının yüzde kaç olduğunu merak ediyorsun. Bunu öğrenmenin kısa ve pratik bir yolu var. Gelin göstereyim. Öncelikle Windows arama kısmına C M D yazıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Açılan bu pencerede size açıklamalar kısmında vermiş olduğum komutu buraya yapıştırıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bize H T M L dosyası verdi ve nerede kaydettiğini gösterdi. Bunun için bilgisayarıma giriyorum ve arama kısmına komutu yapıştırıyorum. Aktif olarak kullandığınız tarayıcıya yönlendirecek ve buradaki bütün batarya bilgilerini öğrenmiş olacaksınız. Benim maksimum doksan bin amperken yetmiş üç bin ampere düşmüş ve hemen hemen yüzde yirmilik bir kaybım var. Burada bataryanızı gün içerisinde kaç kere şarj ettiğinizi veya kaç kere yüzdelik olarak doldurduğunuzu gösteriyor. Aşağılara doğru indiğimizdeki bataryamızın kısımlarını görebiliyoruz. Biraz daha aşağı indiğimizde ne kadar harcadığınızı tarih ve saat olarak da burada gösterebiliyor. Burayı daha çok detaylı inceleyebilirsin. Daha fazlası için takipte kal.